Unreal Engine kullanıcının yarattığı Epic Games'in bizler için satın aldığı 5 adet ücretsiz paket ile birlikteyim. Her ay olduğu gibi bu ayda sizlerle beraber bu 5 paketi indirip test edeceğiz. Çok fazla soru geldiği için cevaplama ihtiyacı duydum. Bu paketleri istediğiniz oyun projesinde, tabii ki Unreal Engine olmak şartıyla, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yani siz bunları kullanırken zaten lisanslarını almış oluyorsunuz. O yüzden bunları projelerinizde kullanmaktan çekinmeyin. Burada ama iki tane şey var. Bir, bütün projenizi eğer bu paketler üzerinden kurarsanız projenin art direction'a, yani sanat yönüne karar vermemiş olursunuz. Bunları birer destekleyici paket olarak kullanmanızı öneririm. İkincisi de insanlar sizin projenizi gördüğünde direkt asset flip, yani hazır paketlerle yapılmış bir oyun etiketlemesi yapabilirler. Bu da sizin oyununuz için verdiğiniz emeklerin direkt tek bir bakışta aşağıya çekilmesine olanak sağlayabilir. Biz de projemizde hazır assetlerden faydalanıyoruz ama sadece faydalanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz bütün map'in aslında %90'ı bize ait. Geri kalan destekleyici prop'lar, destekleyici düşmanlar, destekleyici efektlerle oyunu tamamlamaya çalışıyoruz. Bu arada Breath of Space için de desteklerinizi bekliyorum. Steam sayfasına giderek istek listenize ekleyebilirsiniz. Link aşağıda. İlk paketimiz bir mimari görselleştirme paketi. Archviz Interior Vol 3. Daha önce Vol 1 ve Vol 2'sini bedavaya verdiler mi bilmiyorum ama nedense bir serinin 3. paketini bizlere vermeyi tercih etmişler. İlk screenshot'ı gerçekten çok şık ve detaylı görünüyor. Mimari görselleştirmelerde biliyorsunuz sıkıntımız poligon sayısı oluyor ve ışıklandırmayı genelde baked alıyorlar ama burada Lumen'le de dynamic olarak ışıklandırdıklarını da görebilirsiniz. Bir baked Global Illumination map'i var. Bir de Lumen'le Global Illumination, yani sahnenin genel aydınlatmasını yapmışlar. Bu da demek oluyor ki Unreal 5 ile full uyumlu. Biliyorsunuz bazı paketleri sadece Unreal Engine 5'te açıp gönderiyorlar. Onlarda da sorun yaşamıyor değiliz. Onun dışında gölgelerde hafiften sıkıntılar görünse de sadece bir oturma odası ve bir mutfak, bir Amerikan mutfak gibi görünüyor. Şimdilik yok, yatak odası falan da varmış. Bir çiğlik var. Mimari görselleştirme çiğliği var. Siz de fark etmişsinizdir. Belki bu sadece görüntülerde olabilir. Projenin içerisine girdiğimizde daha detaylı inceleyeceğiz tabii ki. Fazla bir şey vermemişler. Collision'ları var diyor, yani içerisinde gezinebilirsiniz. Texture'lar 4K, 8K paket değil. Bu da güzel. Onun dışında başka da bir şey yok söyleyebileceğim. Hemen projemizi oluşturup incelemeye başlayalım. Projemiz açıldı. Bir planar reflection hatası veriyor. Bu işte cam gibi, ayna gibi yüzeylerin doğru düzgün reflection çalıştırabilmesi için sağlayan bir sistem. Ama zaten Lumen reflection'ları kullanıyorsak gerek kalmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden o hata mesajını sallayarak içeride bir gezintiye başlıyoruz efendim. Öncelikle screenshot'lardaki çiğlik kesinlikle projenin içerisinde yok. Güzel bir şekilde Gerçekçi hissettiriyor. Şuradaki sadece leakler biraz rahatsız etti beni. Kapıların arkasındakiler kapıda değilmiş aslında bunlar. Adını Ayça burada olsaydı söylerdi. Şimdi saçma bir şey söyleyip kendimi rezil rüsva etmeyeceğim. Şurada scan edilmiş portakallarımız var. Mutfak araç gereçleri var. Mutfak araç gereçleri için bile kullanabilirsiniz cidden bu tarz paketleri. Onun dışında materyaller var. Şu mermer materyali mesela çok unik bir materyal. Çekip kendi projelerinizde de kullanabilirsiniz. Onun dışında çok güzel kanepeler var, sandalyeler var. Şurada kapımız var. Buradan yatak odasına geçiyoruz. Yatak odasında da salondaki televizyon sehpasının ünitesinin birebir aynısını kullanmışlar. Onun dışında şurada küçük bir balkon ünitesi var. Yatağımız şurada, next level view, next level bilmem ne, next level diye shopping bag'lerimiz var, alışveriş şeylerimiz var. Bu evin abi tuvaleti yok mu? Bu adamlar nerede icra ediyorlar o eylemi? Galiba tuvalet yapmamışlar. Hemen bir play'e basalım. İçerisinde de gezelim. <laughs> Peki. Bazı projelerde collision koymuyorlar. Neden? Çünkü bu proje bir oyun projesi değil. Bu bir mimari görselleştirme projesi. Büyük ihtimal halıda collision var ancak parkelerde collision yok. Zaten biraz küçük gibi <laughs> geldi harita. Şuradan aynen aşağıya düşüyoruz. Maalesef ki içerisinde gezemedik. Eğer collision açmak isterseniz de hiç zor değil. Buradan SM Floor'a geliyorsunuz, zemine. Hani en azından zeminin collision'ı olsun derseniz çok hızlı bir şekilde şuradan Complex Collisions yazıyorsunuz. Şuradan Use Complex Collision as Simple diyorsun. Artık bunun bir collision'ı oluyor. Şuradan da görebilirsiniz. Clear Collision'dan bakın, zeminin artık collision'ı var. Artık burada, pardon, kamerayı şuraya getirip Alt P'ye basıp içeride yürüyüp gezebilirsiniz. Zaten kanepelerin, manepelerin zeminleri var. Sadece şeye collision koymamışlar, zemine koymamışlar. Asıl koymaları gereken objeye collision koymamaları da beni biraz şaşırttı. Bunlara büyük ihtimal default collision çözüldü diye düşünüyorum. Bu pakette daha fazla anlatabileceğim bir detay yok. Hoş bir paket, ihtiyacınızı görebileceğiniz bir paket. Optimizasyon konusunda bir sıkıntısı var mı yok mu artık bilemiyorum. Arada 40 FPS'lere düştüğümü görüyorsunuz. O da büyük ihtimal Lumen'le şu anki statik ışığın birbirleriyle çarpışmasından kaynaklı. Şuradaki ışık build'ini silsem de bir şey değişmeyecektir. Bir açıp girmem girecek tabii ki. Girmem gerekecek. Şöyle bir açıp girelim. Işık build'ini sildikten sonra da görsel anlamda herhangi bir değişiklik yaşamadığımızı söyleyebilirim. İlk paketi bitirdik. İkinci pakete geçebiliriz. İkinci paketimiz PalaceHall, yani saray salonu gibi bir şey. Bir yemek düzeni var. Onun dışında şamdanlar, heykeller, geçen aylarda verilen müze paketiyle aslında çok güzel eşleştirebileceğiniz bir paket gibi görünüyor.
Onun dışında ekstra bir şey var mı bakalım. Bazen buglanıyor biliyorsunuz. Epic Games Launcher pek başarılı değil launcher konusunda. Yani <laughs> launch etmek konusunda. Galiba screenshotlarına bakamayacağım. Aşağıdaki detaylara bakalım. Kendi kafasına göre çalışıyor gerçekten. Abim, beni salar mısın? Tamam, saldı. Güzel. Demo level static lighting kullanıyormuş. Demo level'ı kullanırsanız Lumen'i enable etmeniz lazım diyor. Eğer Lumen kullanacaksanız build datayı silin diyor. Çünkü build alınmış bir static lighting'i var ve doğru düzgün çalışmayacak diyor. Bakın, daha geçen pakette söylediğim mevzu burada. Tek bir şey yapmışlar, sonra 5'e geçirmişler. Artık ondan sonrası sizde diyor. LOD sistemleri çalışmış. Texture size'larını vermişler, mesh'leri vermişler. Windows ve Mac'te çalışıyor diyor ve genelde de 4K resolution'a sahipsin diyor. Eğer işte Lumen'i kullanmayı istiyorsan build datayı silmen lazım diyor. Static datayı kullanmak için Global Illumination'dan on yapman lazım diyor. Yani birazcık adjustment'lara ihtiyacımız var. Ben Lumen'le kullanacağım. O yüzden build datayı silip size Lumen'le göstereceğim mutlaka. Haydi projeye geçelim. Adamların bahsetmiş <laughs> olduğu karanlık bu galiba. Map'i açtım. Zifiri karanlık. Hiçbir şey görünmüyor ama çok değişik bir mood katmış. Yani isteseniz şöyle bir hale getiremezseniz bakın aşırı moody, aşırı karanlık ama bir o kadar da aydınlık bir paket. Hemen şuradaki build datayı siliyoruz. Lumen çalışmaya başlayacak. Bir şuraya girelim. PalaceHall'a. Oradan da demoyu açalım. Şimdi burada Lumen'in çalışması lazım. Lumen'in çalışması için benim zaten Project Settings'imde Lumen'in Global Illumination olduğunu biliyorum. World Settings'ten mi kaldırdınız acaba? Bakalım hemen. Aydınlanıyor ama sanki exposure ayarlarında sıkıntı varmış gibi post process'te. Bak, sevmiyorum ha bu tarz şeyleri. Unreal 5'e çıkartıyorsan bana bunlarla uğraştırmaman lazım. Yani bunları senin çözmen lazım. Ben mesela hiç bilmesem bunu nasıl toparlayacağımı, şimdi senle mi uğraşacağım yani ben bu level'ı doğru düzgün gösterebilmek adına gerçekten bilmiyorum. Canımı da sıkmıyor değil. Şöyle yapalım. Level'ımız en azından görünür olsun. Ki bu bloom fazla değil mi abi? Tamam, bloom'u da kısalım. Tamam. Bloom'u da kısalım ki sahneyi görebilelim. Tamam, en azından görüntü şekilde bir şeyler oldu. Hani en azından görebiliyorsunuz. Şuradaki preview yazılarını da sildik mi? Bence bizim işimiz bitmiş. Bunu da movable yapalım. Tamamdır. En azından elimizde bir sahne var ama cidden yani Alt P'ye bastığımda da sinematik çalıştı. Tamam, hiçbir şey yapmama gerek yok. Oh, kıyak proje. Cidden Unreal 5'e paket satıyorsanız abi ne olur Allah rızası için en azından ayrı bir map yapın. Unreal 5 setup'ıyla bütün içerisindeki post process'leri, ışıkları falan ayarlayın da ben uğraşmayayım ya. Çok sıkılıyorum gerçekten. Bu kadar canımı sıkan başka hiçbir şey yok şu asset incelemelerinde.
Çünkü ben zaten incelemek için açıyorum. İnceleyebilmek için ekstra efor sarf edip bir de sizin sunmak istediğiniz görselliğe ben ulaşamıyorum. Ben ışıkçı değilim, level'cı değilim. Görsel tasarıma dair herhangi bir bilgim yok. Tamamen göz kararı ayarları açıyorum. En azından görebilsinler istiyorum izleyicilerim. Şuna bak, her yer karanlık oldu. Yani şimdi çok güzel bir paket belki benim elimde harabı rüsva oldu. Bu şekilde bir paket. Çok güzel bir saray salonu, ziyafet salonu. Heykellerimiz var, şamdanlarımız var, çok güzel yemek takımlarımız var, halılar var, mermerler var, kolonlar var. Misler misi bir paket. Çok daha güzel ışıklandırma yapan birisinin elinden görmek isterseniz de direkt showcase videosunu izlemenizi öneririm. Eğer projelerinizde bir saray salonuna ihtiyacınız varsa bu paketi kullanabilirsiniz. Ne oldu? Bir de free şeyimiz var. Ama o kadar kötü yazmışlar ki beynim allak bullak oldu. Bildiğiniz bir third person karakter. Ama <laughs> skeletal mesh'i yok. Yani çok sağ olun, uğraşmışsınız. Bence bu pakette de işimiz bitti. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben pek beğenmedim açıkçası. Üçüncü pakete geçebiliriz. Üçüncü paketimiz Basic Multiplayer Melee Combat System. Sadece Blueprint'le yazmışlar. Ben bu adamı takip ediyordum Twitter'dan ve paylaştığını aslında oradan gördüm. Epic Games Launcher'dan görmedim yani. Şimdi elimizdeki sistemler öncelikle multiplayer. Bir hit check sistemi var. Fark ettiyseniz kapsül base, bazıları line trace atıyor. Bu abimiz kapsüller atmış. Bu daha mı hesaplı bilemiyorum. Ardından şöyle efektleri var, animasyonları var içerisinde. AI sistemleri var. Enhanced Input sistemle implement etmiş. Enhanced Input sistemimiz de var içerisinde. Feature'larına bakalım. Projectile spawner'ımız var. Animation Sync var. Böylece iki karakter, işte birisi takedown animasyonu yaparken birisi de düşme animasyonu kullanabiliyor. Ragdoll eventleri yapabiliyoruz. Lock on var. 4 farklı mod varmış. Ondan sonra first person ya da third person kullanabiliyormuşuz. Bloklama var. Shield'la beşleme var, yani dodge'lama var. Her şey replicated ve düzgün bir şekilde çalışıyor diyor. Onun dışında range based weapon'lar eklenmiş ve combat finisher'lar eklenmiş versiyon 2'de. Bu da demek oluyor ki bu proje gitgide ilerleyecek ve update'lenecek. Siz de bu update'lerden yararlanabileceksiniz eğer bedava bir şekilde alabilirseniz. Hemen projemizi oluşturalım çünkü bizden bir proje oluşturmamızı bekliyor. Heyecanlıyım bu paket için. Uzun zamandır böyle bir şey bekliyorum açıkçası. Şimdi gelelim hemen notlarımıza. Paragon'un animasyonlarını kullanıyor. Combat Base, Melee Combat'a uygun değil. Eğer istersen diyor yeni animasyon al diyor. Şurada da kontrollerimiz var.
Left click ile atak yapıyoruz. Right click ile blok yapıyoruz. E ile tekme atıyoruz. Q ile lockluyoruz. F ile kamerayı toggle'lıyoruz. R ile silah alıyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Release ediyoruz. Cart curt. Y ile oku çekiyoruz. C ile dodge'luyoruz. T ile de reload yapıyoruz. Attack while blocking de shield 5 yapıyormuş. P'ye bastım. Şimdi online olduğu için bir loading ekranı girdi. İnşallah uzun süre load etmeyecektir. Heh, güzel. Şimdi o sadece şey değil, bakın, hani P'ye bastım. Zart zurt değil. Direkt böyle bir parti sistemi, işte bir session sistemi de var. Evet, animasyonlar adamın söylediği gibi cidden. AI'lar kötü değil. Biraz zorluyor gerçekten. Şöyle bir kaçalım. Arkalarına geçelim. Bence AI'ları için bile bu proje kesinlikle denenir. Çünkü bakın, normal klasik AI'de ise takip et, ateş etten çok sağa side adımlar falan da yapıyor. Ölmemek için can falan alabiliyor muyum bir yerlerden? Zaten deathmatch olduğu için ölmemin pek bir önemi yok galiba. Ama şuna bir toggle'layacağım. Toggle neydi? T miydi? Toggle neydi? F. Ha, dur, F değil. Q'la. Aha. Tamam. Ha, şuradan silahını alabilirim. Neyle alıyoruz silahı? R ile. Tamam. Adamın sopasını aldım. Sopayla da blok yapabiliyorum farkındaysanız. Şöyle çok güzel bir trail efekt var. Trail'in rengini falan değiştirebilirsiniz sonra. Yani böyle bir paket. Yani dışarıdan göründüğünden bir tık daha kötü geldi bana nedense, bilmiyorum. Şuraya çarptığımda hasar alıyor muyum? Alıyormuşum. Buraya ettirirseniz de neydi tepik? Bir tane de tepik atayım. Tepikle şuraya ittireyim. <laughs> Çok iyiymiş. <laughs> Aktif ragdoll da var. Tamam, şu anda bütün projenin puanı bende bir anda 5 puan arttı şu tepikle. Dur şunu şuraya yapıştırayım tekrar. <laughs> Çok iyiymiş ya. Tamam, çok beğendim. Bence bu paketin güzelliği session sistemi için kullanılır. Combo sistemi için kullanılır. AI için kullanılır. Şuradaki AI'ın behavior tree'lerine bakın.
Onun dışında şurada Jump Link AI'lar var, bilmem neler var. Yukarıya da jumplatabiliyorsunuz. Servisler var, bilmem neler var. Gelin burada yazın. Bakın bunlara. Bunlar için bile kullanılır. Onun dışında şurada demonstration diye bir şey var. Demonstration'daki işte bütün mesh'ler, bilmem neler, kullanılan şeyler. Multiplayer arenadayız. Bir tane de single player map'imiz var. Yani bunu illa multiplayer kullanacaksınız diye bir şey yok. Single player'da da düşmanlara karşı oynayabiliyorsunuz. Ne oldu? Niye çektin silahı? Vurdum diye mi? Küstüler galiba. Ha, bakın bütün sistemleri gösteriyor. Range sistem var diyor. Ne var? Aa, crossbow. Mermileri de var bunun. Gelin bir de crossbow'la şey yapalım. Şurada şimdi bir düşmanla karşılaşacağız. O düşmana şöyle crossbow çakalım. Herhangi bir animasyonu yok farkındaysanız. Mermim mi kalmadı? T ile çekiyorduk galiba. Aynen. Çok yanlış yere atıyor. Q'ya basınca şeyi bozdu. Niye hasar vuramıyorum ya? Crossbow'da bir sıkıntı varmış gibi hissettirdi ama. Aynen. Tamam, şunu alalım. Bununla da bitirelim. Ben bu adama hasar vuramıyorum ya. Sadece maviler kırmızılara vuruyor olabilir belki, bilmiyorum. Bence proje hoştu. Aa bak, bunu alıp böyle de fırlatabiliyormuşuz. Keşke fırlattığımızda da kırılsaymış. Güzel olurdu gerçekten. Ben projeyi beğendim ama beklediğimden bir tık daha eksikleri olan bir projeymiş gibi hissettirdi. Buna benzer çok fazla paket verilmişti zaten. Onları da incelemenizi öneririm size. Çünkü mesela ya adam zaten yazmış hani pek combo sistemleri, mombo sistemleri o kadar şey değil. Sadece bence multiplayer sistemleri ve AI için bile bakılabilir. Böylece bu projeyi de incelemeyi bitirmiş bulunmaktayız. Dördüncü paketimiz Safe House, yani bir güvenli ev. İşte post apokaliptik dünyalarda işte zombiler istila etmiştir, nükleer savaş olmuştur bilmem ne. Burası bizim güvenli alanımız. Güvenli alanımızın olduğunu şuradan da hobi <laughs> bölümümüzden anlıyoruz. Bakalım içerideki detaylar bize ne sunuyor. Yani screenshot'ları ben düzgün çalıştıramıyorum. Siz de farkındasınız. O yüzden küçüklerden yapabildiğim kadarını yapacağım. Büyüttüğümde çünkü patlıyor. Kontrol benden gidiyor.
Bir böyle oturma alanımız var. Bir şöyle aracımız var. Araç acaba rigli mi? Kapılarını falan açabiliyor muyuz? Merak etmiyor değilim. Bir çalışma istasyonumuz var. Onun dışında bir bar alanı gibi bir şey var. Bir de bitki yetiştirdiğimiz küçük bir bahçe gibi bir şey var gibi görüyorum. Bir de weaponry var şöyle şeyden asabildiğimiz. Tamamı modülermiş. Unreal Engine 5 ready diyor. Blueprint sistemleri varmış. İçindeki blueprint sistemlerini merak ediyorum gerçekten. Ve bir de videomuz varmış. O videoyu izlesem aslında en azından screenshotları atlamamış olalım. Hemen inmesi tamamlansın. Yaklaşık 3,5 GB'mış. Neredeyse her paket 3 GB, 4 GB. O yüzden video çekmem de bir tık uzun sürüyor. O yüzden sizlerden destek de bekliyorum. Lütfen yorumlarınızla, beğenilerinizle videoya destek olmayı unutmayınız efendim. Projeye insin, hemen incelemeye başlayalım. Aynı mevzu bunda da mı var bilmiyorum. Yoksa sahnemiz mi birazcık karanlık? Ben bu sahneyi birazcık aydınlatacağım ki sizler de görün. Biraz exposure ile oynayacağım. Çok fazla da oynamayacağım ki modu bozulmasın dedim ve ahirete döndü map. Tamam, çok çok daha rahat görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hemen bir F11'e basıp Epic Games Launcher'dan göremediğimiz screenshot'ları görelim. Evet, bir nükleer post-apokaliptik dünya gibi düşünüyorum. İşte Resistance'lar bilmem neler, şöyle bir iletişim istasyonumuz var. Çok hoş bir silah var. Flashlight'lar, bataryalar, bilmem neler, haritalar, kalemler. Şu tarz bir plan tahtası. Onun dışında işte çok tatlı detaylar var altında. Acaba bunlar gerçek haritalar mı? Nerelerden çaldılar? Kimler için yaptılar bilmiyorum. Onun dışında şöyle çok güzel bir sahneyi çeşitlendirmek için proplar var. Farkındaysanız işte kirlilik, yaşanmışlık hissiyatı verebilmek adına. Şurada benzinlerimiz var. Şurada bir alet çantamız var. Ayça geldi. Onun dışında şöyle bir alet alanımız var. Tamir alanımız var. Bir de silah görmüştüm diye hatırlıyorum. Aynen şurada çok güzel bir silah istasyonu var. Bakın bu paketler öyle paketler ki içerisinden çok güzel ekstra detaylar çıkabiliyor. Oyun mu yapıyorsunuz, silah mı ihtiyacım var? Ya zaten Epic Games'in içerisinde Advanced Weapons paketleri var. Ama al sana silah abi, işte static mesh, static mesh fark etmez yani. Mermilerine kadar, işte şarjörlerine kadar her şey var. Onun dışında şurada da supply'lar var. Yani işte konserveler, bilmemler, ton balıkları, cart curt. Şurada da su depoları var. Gerçekten ince düşünülmüş. Burası da büyük ihtimal bir zombi şeyi ise eğer, yakaladığınız zombiyi şuraya koyuyorsunuz. Ultraviyole ışıklarla burada hapsediyorsunuz gibi anladım ben. Bilemiyorum acaba. Bir de şöyle bir arabamız var. Şimdi gelin burada blueprintler var demişlerdi. Bu blueprintler nelermiş bir bulalım.
Şöyle bir iletişime geçebildiğimiz bir blueprint. Aa, ses mes mi var? Cable. Ha, cable sistemi var bakın. Şu cable'ı, şuradaki cable'ı spline üretmişler bakın. +1 cepte. Şu ya of kapı. Şuradaki şeyler büyük ihtimal değişiyor ya da açılıyor, kapanıyor. Bir gelin bir play'e basalım. Neyle karşılaşacağız? Niye teorik teorik konuşuyoruz? İçerisinde gezelim. Herhangi bir ses falan duymuyorum. Yani sahnede herhangi bir ses çalışması olmamış. Ama işte radyonuz vardı. Bu radyoya çok güzel radyo frekansları, gürültüler ekleyebilirsiniz. Onun dışında proporsiyonları gayet iyi haritanın. Yani bir oyun haritası olmak için bütün özelliklere sahip, geniş, rahatça içerisinde navige olabiliyorum. Bir kapı benim için çok büyük ya da çok küçük değil. Cidden eğer bu duvarlar modülerse, ki öyle yazmışlardı diye hatırlıyorum, bundan kendi safe house'larınızda yaratabilirsiniz. Bu arada şuradaki kablolar falan da yine aynı sistemde, şuradaki telefon sistemleriyle bir spline mesh olarak yaratılmışlar. Onun dışında bu map hakkında söyleyebileceğim pek bir şey yok. Cidden beklentilerimin üstünde. Herhangi bir AAA oyunda böyle bir safe house'umuz olsa yadırgamam diyebilirim. Bir sonraki pakete geçebiliriz. Ve benim ilk bakıştaki favorim Quest Editor Plugin, görev sistemleri tanımlayabileceğiniz, görevlerde item bazlı, konuşma bazlı, aksiyon bazlı eventlerle görevlerin ilerleyişine bindleyebildiğiniz, bağlayabildiğiniz ve bunların tamamını da görsel olarak görebildiğiniz bir sistemden bahsediyorum size. Şöyle ki başlangıçlar, kontroller, konuşma, diyalog yazıları, opsiyonlar, bir şeyden 10 tane topla, bir şeyden 5 tane craftla, git şundan 25 tane öldür, 20 dakika sonra zart zurt bilmem ne, neredeyse aklınıza gelebilecek herhangi bir RPG oyununda ya da aksiyon oyununda ihtiyacınız olabilecek görev tiplerinin tamamını içeriyor. Ve bunların tamamını sağda görmüş olduğunuz combo box'larla yapıyorsunuz. Bu da işin daha da basitleşmesine olanak sağlıyor. Ben yani şu an baktığımda bunun bir plugin olduğunu direkt anlıyorum. Çünkü bu direkt yani engine'e yeni bir özellik ekliyor. Eğer sample projesi varsa kesinlikle inceleyeceğim. Ya da bir tutorial'ı varsa kesinlikle takip edeceğim. Ama bu videoda hızlıca yapabileceğim bir şey mi bilmiyorum. Eğer bir sample projesi yoksa size sözüm olsun. Bu plugin'i incelediğim ayrı bir video çekeceğim. Eğer sizler de bu videoyu görmek istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Böylece hızlıca çekip hani sizin de sorularınız varsa şunu yapabilir miyiz, bunu yapabilir miyiz diye onları da coverlamaya çalışayım. Gerçekten bayağı heyecanlıyım bu plugin için. Sample projesi var mı diye bir bakalım. Eğer yoksa videonun sonuna geçelim.
Şimdi Quest Editor bir plugin olduğu için kurduktan sonra gelip buradan açmanız gerekiyor. Enable etmeniz gerekiyor. Quest Editor'ı açıp engine'i restartlayacağım. Restartladıktan sonra büyük ihtimal Tools'un altına gelecektir. Eğer paket farklı yere geliyor. O yüzden bir bakmam gerekecek. Dokümantasyonunu incelemedim. Hızlıca yapabileceksem yapacağım dediğim gibi. Eğer yapamayacaksam da sizlerin talebine göre mutlaka bunun için ayrı bir video çekmeye çalışacağım. Şimdi Quest yazdım. Şurada Quest Editor geldi. Bunun hemen bulunduğu lokasyona gideceğim. Bir üste çıkacağım. Bunların herhangi bir haritası falan var mı? Examples çok güzel. Burada bakın blueprintleri var. Etkileşime girebileceğimiz falan. O zaman bunun bir haritasında olsa güzel olur, değil mi? Galiba haritası yok. Premade Task, Quest Editor Maps var mı? Bir tane map ver ya bana. Şöyle yapsam, burada filtrelesem herhangi bir level var mı test edebileceğim? Maalesef yok. Biz test edeceğiz. Yani videosu varmış. O videoya bakalım. Bakın şöyle bir sesini kısayım. Şöyle bir görev ağacı oluşturdu. Bu görev ağacında aşağıya doğru indi. İşte şundan öldür, şu item'ı aldır, bilmem ne yap, şunu kes, bunu kes, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Ama daha fazla bir şey yok. Şuradan bir bakalım. Quest Editor Setup diye bir videosu var. Nasıl kurulacağını, nasıl yapılacağını gösteriyor. Dediğim gibi bunları ayrı bir videoda yapacağım. Çünkü bu videoda tutorial değil, paket incelemesi yapıyorum. Quest Editor'ün incelemesini istiyorsanız, ayrıca tutorial'ını istiyorsanız lütfen yorum olarak bırakın. Böylece 5 paketin incelemesini de tamamlamış olduk. Ben görmememe rağmen Quest Editor'ü bir numarama aldım. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. İnşallah incelerken bir sürprizle karşılaşmayız. Böylelikle Eylül ayı 2023 yılı bedava paketlerini incelemeyi tamamlamış olduk. Bu 5 paket hakkında görüşlerinizi de aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Benim bir numaram Quest Editor Plugin. İkinci numaram Safe House. Üçüncü sırada Basic Multiplayer Melee Combat. Dördüncü sırada PalaceHall ve beşinci sırada da Archviz Interior Volume 3 var. Sıralamam sanki sondan başa doğru gibi olmuş oldu. Kanalın 10.000 abone olmasına çok az kaldı. İstediğimden beri, bunu söylediğimden beri abone sayısındaki artış gerçekten gözlerimi yaşartıyor. Sene sonuna kadar 10.000 abone olacağımıza inancım tam. Ancak yine de sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Ayrıca Breath of Space sayfasında, Steam sayfasında da eğer hala wishlistlemediyseniz oyunu wishlistlemeyi unutmayın. Kanalın videonun aşağısında Steam sayfasında linki mevcut. Ekim ayında görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu günler.